Ziya Paşa ve Namık Kemal çok iyi bir dostturlar, arkadaştırlar ve ikisi de başlangıçta eski edebiyatı yerip yeni edebiyatı savunuyorlar. Ve şiir ve inşa eserinde, makalesinde Ziya Paşa da aslında eski edebiyatı eleştiriyor ve yeni edebiyatı da savunuyor. Ama daha sonra birkaç yıl sonra Harabat adlı bir şiir antolojisi yazıyor Ziya Paşa ve bu eserinde bir önceki eserindeki fikrinden vazgeçiyor ve diyor ki hayır diyor, ben yanıldım diyor. Ne yeni edebiyatı diyor arkadaşım, bizim asıl edebiyatımız eski edebiyattır. Biz eski edebiyatı devam ettirelim diyor. Bak fikrinden döndü. Buna Namık Kemal çok sinirleniyor ve o Harabat adlı eseri eleştirmek için Tahrib-i Harabat eleştirisini kitabını yazıyor. Tahrip etmek yani yıpratmak, ona zarar vermek gibi anlamlara gelir değil mi? Oradan aklınıza bulunsun. İşte Tahrib-i Harabat'ın böyle bir yazılış hikayesi vardır ve Tahrib-i Harabat da bizim edebiyatımızdaki ilk eleştiri eseridir. Bunu unutmuyorsun. Hikayesi de az önce anlattığım gibi.